Süt, birinde de su akarmış. 1 yaştan 7 yaşa, 7 yaştan 14 yaşa, 14 yaştan 25 yaşa kadar büyünür. Sonra gördüğümüz kalenin üstünde Nemrut bir şenlik hazırlar. Bütün halkımızı davet eder. İbrahim de davet eder. İbrahim hayır, benim başım ağrır, ben gelemem. Sonra Nemrut putlarımın önünde kal, bekçilik yap. Bekçilik yap. Putları pek sevmez İbrahim. Kırır kırır en büyüğünü kıramazdan sonra Nemrut geri döner. Askerine emreder ki askerim kim kırmış olabilir? Askerleri Azer'in oğlu kırmıştır İbrahim. Sonra peşine takılır, İbrahim köyüne gider. Güneş doğar olsa olsa bu benim Rabbim. Ay doğar olsa olsa bu benim Rabbim. Annesini bulur. Anne benim Rabbim kim? Ben babamın. Senin Rabbin kim? Babam. Babanın Rabbi kim? Nemrut'un Rabbi kim? Put. Put'un Rabbi olamaz. Bir balık kadar beyni yoktur. Sonra İbrahim'i yakaladıktan sonra 40 gün 40 gece ceza verir. Odun taştır. Kalenin üstünde iki mancınık var. İbrahim'i onlara bağlayıp suya ateşe atar. Ateş su olur, odun balık. Atmadan önce Cebrail aleyhisselam gelir. Gel seni Allah'ın yanına götüreyim. Cebrail aleyhisselam, İbrahim ise hayır, Allah'ım bana yardım eder. İbrahim ateşe atılmadan önce 69. ayet Yanari kurdi, Bismillahirrahmanirrahim. Yanari kurdi berda aleyhisselam İbrahim. Bunun Türkçesi ise ey ateş İbrahim'in üstüne serin ve selamet ol. Bunu duyan Nemrud'un üvey kızı Zeliha İbrahim'in dinine ve İslam'ına aşık olur. O da bu göle düşer. Bu onu gören üç dilek diler. Beyaz balığa dönüşmüştür. Üç dilek diler. İki cennetlik, biri dünyalık. Sonra Nemrut Adıyaman Dağı'nda Nemrut Dağı'na kaçar. Bir topal sinek burnuna girip Urfa'nın eski adları çıkar. Ruha, Ruha ve Edessa Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Şanlıurfa. Bir de iki balık cinsi var. Alabalık, sazan. Gölün tarihi bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim abi.
Ağzına sağlık.
Bir şey değil abla. Bir türkü de söyleyeyim mi?
Adın neydi?
Özkan.
Türkü söylemek istiyor musun Özkan'cığım?
Söyleyeyim mi abla?
E söyle bari hadi de dinleyek.
Gözlerinden esir kaldım, aşkın deryasına daldım, tatlı sözlerine kandım, bir hayale dalmış gibi. Yaralıyım ben yaralıyım, vurgunum yürek sevdalı, ben sana hasret yaralı, başıma karlar düşmüştü.
Teşekkür ediyoruz şekerim.
Bir şey değil abla.